Merhaba. Şimdi bu gördüğümüz küçük ayran şişesinden bir küçük vazo yapalım. İsterseniz bunun üçünü dördünü bir araya getirip birbirine şık bir şekilde bağlayıp çok güzel altılı bir vazo haline de getirebilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler ayran kutusu, makas, yapıştırıcı, üstünü süslemek için malzeme ve iki renk iplik. Hemen yapımına geçiyoruz. Ben şimdi kapağını çıkarmıyorum ama yaparken kapağını çıkaracağım. Yapıştırıcıyla şöyle birazcık sürelim. Daha sonra ipi doladıkça bu yapıştırıcıyı sürmeye devam edeceğiz. Önce beyazla başlayalım. Şimdi yapıştıralım. Nasıl oldu?